Merhaba. Bugün bir ablamız, bir hanımefendi geldi bize. Kasım'ın sonlarına doğru geldi. Ayakların üzerine basamadığını söyledi, değil mi ablacığım?
Evet.
Ellerini nasıl tutabiliyor muydun? Nasıldı ellerin?
Ellerimi tutamıyordum. Ellerim böyleydi artık.
Öyleydi değil mi?
Evet.
Ellerin öyleydi.
Ama şimdi ellerimi açabiliyorum.
Hiçbir şey kalmadı.
Hayır.
Ben ablacığım bunu yayınlayacağım. Bu biz kötü bir hareket değil. Sağlıktır normalde.
Tabii ki.
Ne söylemek istersin? Bir söyler misin bize?
Hocam ben artık çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Basamıyordum. Şimdi ayaklarımı yere basabiliyorum. Ellerimi açabiliyorum. Çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Ve
Geceleri uyuyamıyordum. Ayaklarım çok kaşınıyordu. Ama şimdi hiç kaşınmıyor.
evet. Hiçbir olayımız yok.
Yok, kaşınmıyor.
Çok az bir olay var. Onu da ellerinde az kaldı.
Evet, az var.
Çünkü deri o kadar çok kalındı ki atma olayımız çok zor olmuştu.
Az kaldı. Evet. Aynen.
Biz önceki videoyu da göstereceğiz böyle. Şöyle yukarıya azıcık kaldır ablacığım. Şöyle artık bitmiş durumda. O nasır gibi olmuştu ve olayımızı bitirdik.
Çok kalın tabakası vardı.
Çok kalın bir tabakası vardı.
Aşırıydı.
Ben bunu sürekli tekrar ediyorum. Gön gibiydi değil mi ablacığım?
Evet, aynen.
Hiçbir ağrısız olmadan sedef egzamamızın sonuna erdik.
Yok.
Biz bunu yayınlayacağız. İzin verdiğin için de teşekkür ediyorum. Sana şifalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam.